Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve alel murselin. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilma ve fahma. Değerli kardeşlerim, geçen dersimizde Bakara suresinde münafıklarla ilgili bölümü görmeye başlamıştık hatırlarsanız. Münafıklarla ilgili Yüce Rabbimiz Azze ve Celle ve minen nasi men yekulu amennâ billahi ve bil yevmil ahir. İnsanlardan da öyleleri var ki Allah'a ve ahiret gününe iman ettik derler. Ve ma hum bimu'minin. Halbuki onlar iman etmiş değildirler buyurmuştu. Onların imanlarını nefyetmişti. Münafıklarla ilgili geçen dersimizde bir kısım sözler söyledik. İslam toplumunda münafıklar biliniyor muydu, bilinmiyor muydu? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tarafından, ashab-ı kiram tarafından biliniyor muydu, bilinmiyor muydu? Münafıkların bilinenleri vardı, bilinmeyenleri vardı. Yüce Rabbimiz bir ayet-i kerimesinde Medine civarında olan insanlardan ve Medine ehlinden bazı münafıklar vardır. Onları biz biliriz, sen bilmezsin buyuruyor. Bu ayet-i kerimeye göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin de bilmediği münafıklar var. Ancak yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin isimlerini Huzeyfe'ye yazdırdığı münafıklar var. Bunlar Tebük Savaşı zamanında yolculuk esnasında Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme suikast düşünen, suikast planlayan ve bunu kendilerince uygulamaya koyan fakat Allah-u Teala'nın Resulünü koruduğu 13-14 kişilik bir münafıklar grubudur. İsimleri bellidir. Peygamber biliyor isimlerini. Huzeyfe'ye de isimlerini yazdırmıştır. Ancak diğer sahabeler bilmiyorlar. Hatta Hazreti Ömer'in ara sıra bazı insanlarla ilgili o listede bu da var mı şeklinde sorular sorduğu da bazı kitaplarda geçer. Ama bununla birlikte Allahu Teala'nın birçok ayet-i kerimesinde münafıkları tanıtması, münafıkların bazı söz ve davranışlarından sonra münafıklarla ilgili onların yaptıklarını Allahu Teala'nın perde arkasındaki, kalplerindeki, niyetlerindeki şeyleri bildiğini, peygambere bildirdiğini gördüğümüzde peygamberin bazı münafıkları bildiğini de görüyoruz. Mesela bunlardan bir tanesi Dırar Mescidi hadisesidir. Dırar Mescidi münafıkların Medine'de yaptıkları bir mescittir. Tövbe suresinin 107, 108, 109. Ayetlerinde bahsedilen mescittir. Ebu Amir el-Fasık diye bir adam var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye gelince Medine'den kaçmış gitmiş. Peygamber ve İslam aleyhine çalışmalar yapıyor. Rumlarla birleşiyor. Mekkeli kafirlerle sözleşiyor. Hendek Savaşı'na zemin hazırlayan adamların başında gelir. Bu adam mesela Medine'deki yandaşlarına bir mescid inşa edin. Orada bir gözetleme yeri olsun, bir çalışma yapılacak yer olsun, bir merkezimiz olsun gibi bir talimat vermiştir. Onun yandaşları da bir mescid inşa etmişler. Ama bunu yaparken de münafıkların temel vasfı bu ya, niyetlerini gizleyerek, iyi bir şey yapıyor havası vererek, biz takvalıyız, biz iyiyiz, İslam'a hizmet ediyoruz, biz bak Allah için çalışma yapıyoruz görüntüsü vermek adına mescit inşa ediyorlar. Bahaneleri de bizim evlerimiz Peygamberin mescidine, Mescid-i Nebevi'ye uzaktır. Biz biraz kenarda kalıyoruz. Orada ibadetlerimizi daha güzel yapabilelim diye Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme de gelirler. Ey Allah'ın Resulü, buyurup bizim mescidimizde bir namaz kılmaz mısın şeklinde teklifte bulunuyorlar. Peygamberin namaz kılmasıyla güya mescitleri meşrulaşacak. Öyle ya, peygamber bile namaz kıldıysa artık şüphe kalmayacak insanların içerisinde. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o arada Tebük Savaşı'na hazırlık aşamasındadır. Hele cihada gidip gelelim ondan sonra bakarız gibi bir oyalamayla peygamber oyalıyor. Dönüşte de Allahu Teala Tövbe suresinin ilgili ayetlerini indiriyor. Onların niyetlerini açığa vuruyor. İttehazû mesciden dırâran ve onlar bir mescid edindiler. Dırâran ve tefrîkan beynel mü'minîne ve irsaden limen hâreballahu ve rasûlehu şeklinde devam ediyor ayet-i kerimeler. Onlar zarar vermek için, müminlerin arasını ayırmak için, önceden Allah ve Resulüne düşman olan kişiyi gözetlemek, beklemek için bir mescid inşa ettiler şeklinde. Mescidi inşa edenler belli. Mescitte namaz kılanlar, orada duranlar belli. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mescidi tabiri caizse neredeyse başlarına yıktırmıştır, yaktırmıştır. O mescidi ortadan kaldırmıştır. Onların kimler olduğu belli. Allah-u Teala da onları zaten vasfederken öyle vasfediyor. Yine Tebük Savaşı ile ilgili Kab bin Malik isimli radıyallahu anh sahabenin uzunca bir hadis-i şerifi var. Kendisi ve iki arkadaşı Hilal bin Ümeyye ve Mürare bin Rebi cihattan geri kalmışlar. Bunlarla ilgili yine Tövbe suresinde ayetler inmiştir. Bu uzun hadisinin içerisinde bir bölümde der ki Medine'de savaşa gitmeyip de geri kaldıktan sonra belli mazeretleri var. Allah-u Teala sonradan onların mazeretini kabul ettiğini, affettiğini beyan etmiştir. Sokağa çıktığım zaman sadece münafıklık damgası yiyen insanlarla aciz, yani yaşlılıktan, hastalıktan dolayı cihada gidemeyecek mazeret olan insanların, kadınların, çocukların Medine'de kaldığını görüyordum der. Oradan da münafıklığı maruf olan, münafıklığı bilinen insanların kimler olduğu ifade edilmese bile, siz münafıksınız denmese bile aslında münafıklık damgası yiyen insanlar bulunduğu yine maruftur, biliniyor. Dolayısıyla alimler münafıkları Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem çoğunu bilirdi. Genelde davranışlarından, Allah-u Teala zaten davranışlarını anlatıyor. Davranışlarından, konuşmalarından, üsluplarından, amellerinden, dostluklarından, arkadaşlıklarından, hepsinden münafıkların aslında kimler olduğu belli İslam toplumunda. Ancak bu münafıklar İslam zahire göre hüküm verdiği için Müslüman hükmü altındadırlar. Onlara bir ceza uygulanmıyor. Hazreti Ömer birinde bir münafıkla ilgili ey Allah'ın Resulü bu münafığın boynunu vurmayayım mı diye sorduğunda Allah Resulü bir mazeret sunar. Der ki insanlar Muhammed arkadaşlarını öldürüyor demesinler diye öldürmüyor. Yani münafıklar neden öldürülmüyorlar? Kafir oldukları bilindiği halde, ihanet içerisinde oldukları bilindiği halde neden öldürülmüyorlar sorusunun cevabı alimler tarafından bu şekilde veriliyor. Muhammed arkadaşlarını öldürüyor demesinler diye. Buhari'de geçen sahih bir hadistir bu. Diğer bir sebep olarak şöyle zikretmiştir alimler. Allahu Teala onların gönüllerindeki ızdırapları, yani hem dışarıya hem içeriye karşı farklı olmanın, Müslümanların yanında farklı, kafirlerin yanında farklı olmanın, inanmadıkları bir dini yaşamak zorunda kalmış olmanın vermiş olduğu eziyeti çekmeleri için, o ızdırabı ömürleri boyunca taşımaları için onlar kendi hallerine bırakılmışlardır. Düşünsenize, adam bir şeye inanmıyor, gönlünde yok, sevmiyor, istemiyor ama ömür boyunca öyle görünmek zorunda.
Bir sefer değil, iki sefer değil, bir gün değil, iki gün değil, üç beş gün değil, birkaç kişinin yanında değil. Bütün toplumda, İslam toplumunda, bütün Müslümanların yanında, bütün vaktinde, bütün gününde Müslümanlar gibi davranmaya çalışan ama Müslüman olmayan bir adam. Bu büyük bir ızdıraptır onlar için. Bunun için de münafıklara ellenmemiştir denir. Ancak bununla birlikte münafıkların İslam toplumu içerisinde makam ve mevkilere getirilmeleri söz konusu olamaz. Vasıfları zaten Kur'an ve sünnet tarafından bize bildirilmiş. Şunlar yapan münafıklar, şunlar yapan müminler, şunlar yapan kafirler, herkesin sıfatı, vasfı belli. İslam toplumunda münafıkların görev almaları söz konusu değildir. Mesela Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem insanların becerilerine göre, insanların durumlarına göre insanlara görev verirdi. Halid bin Velid en son iman eden insanlardan olmasına rağmen ta Mekke fethi dönemine kadar iman etmemiştir. İman ettikten sonra peygamberle kısa bir süre beraberliği vardır. Buna rağmen ordu komutanlığını vermiştir Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona. Çünkü o adam ordu komutanlığı konusunda, askerlik konusunda başarılı bir adamdı. Ehil bir adamdı. Peygamber ona görev veriyordu. Yine başka insanlara bu şekilde yeni Müslüman olsa bile görevler verebiliyordu. Ama münafıkların birçok becerilerine rağmen, siyaset adamı olmalarına rağmen, toplumda sözleri kısmen geçerli olmasına rağmen, hatta Abdullah İbni Selül isimli bir münafık var, münafıkların başı. O adamı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret etmeden önce kral yapma hazırlıkları vardı toplumda. Başlarına kral yapacaklardı. Medine ve çevresine hükmedecek bir kral yapacaklardı. Bu derecede de toplumda sevilen, değer verilen bir insandı. Ama bu tür insanlara hiçbir şekilde kendi alanlarıyla da alakalı olsa görev vermemiştir Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Münafıkların nasıl davranılacakları ferasetli Müslümanlar tarafından bilinir ve İslam toplumunda da bu tür damgalar yemiş, bu tür davranışlar içerisinde bulunmuş, bu tür insanlardan olduğu zannedilen insanlara İslam toplumunu teslim etmemek, görev vermemek, bunlara gereğinden fazla değer vermemek, Müslümanların işlerini onlara tevdi etmemek de yine Müslümanların şiarlarındandır. Bizlerin de şu yaşadığımız dönemde, şu yaşadığımız toplum içerisinde, İslam cemaati içerisinde münafıklık damgası yemiş insanlara tavrımız peygamberin münafıklara tavrı gibi olmalıdır. Ne Hazreti Ebu Bekir döneminde, ne Hazreti Ömer döneminde, ne Osman döneminde, ne Ali döneminde, yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin döneminde olduğu gibi münafıklara görev verildiğini görmüyoruz. Bu insanlar damgayı yediyse Münafıklık olarak kabul edildiyse amelleri bu insanları İslam toplumu teslim edilmez. Bizim maalesef günümüzde yaptığımız hatalardan bir tanesi bu. İnsanları hak, batıl, kafir, Müslüman diye ayırıyoruz. Arada gri bir alan yok. Yani hatta münafıklıkla damgaladığımız, düşündüğümüz insanlara bile maalesef görevlerin verildiğini görüyoruz. Bu da İslam'a uygun bir hareket tarzı değildir. İşte bu münafıklarla ilgili Allah-u Teala Ahzab suresinin başında ve ortalarında iki yerde münafıklara itaat etmemeyi söyler. Ya eyyühen nebi, ey peygamber, la tud'il kafirine vel münafikin. Kafirlere ve münafıklara itaat etme. Yine başka bir ayet-i kerimede ve la tud'il kafirine vel münafikine ve da'a ezahum. Kafirlere ve münafıklara itaat etme, onların eziyetlerine de aldırış etme buyurmuştur. Yani kafirlerin itaat makamına getirilmeleri söz konusu değildir. Müslümanların itaat edeceği makamlara, mevkilere, işlere münafıklık damgası yemiş insanlar getirilmemelidirler. Evet, Yüce Rabbimiz ayetlere döndüğümüzde o münafıkların imanlarını kabul etmediği o insanların buna neden yeltendiklerini de açıklıyor. Ne buyuruyor? Estaizu billah. Yuhadi'un Allah vellezine amenu. Allah'ı ve iman edenleri aldatmaya çalışırlar, aldatırlar. Allah aldanır mı? Elbette aldanmaz. Değil mi? Allah gaybı da şehadeti de bilendir. Allah gizliyi de açığı da bilendir. Allah amellerimizi de kalplerimizdeki niyetlerimizi, inançlarımızı, düşüncelerimizi de kalplerimizden geçenleri de bilendir. Allah aldanmaz. Ama onların zannı böyle. Yuhadi'un Allah vellezine amenu. Allah'ı ve iman edenleri kandırırlar, kandırmaya çalışırlar. Kandırdıklarını düşünürler. Hem Allah'ı hem iman edenleri. Bu kandırma düşüncesiyle hareket ederler. وَمَا يَخْدَعُونَ اِلَّا أَنْفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ. Halbuki onlar kendi nefislerinden başka hiç kimseyi kandıramazlar. Aldatamazlar. Fakat şuurunda değiller.
Hada'a fiili gizliden iş yapmak, niyetini gizleyerek başka şeyler ızhar etmek manasındadır Arapçada. Yahda'un, niyetlerini gizleyerek Allah'ı başka bir şey göstermek suretiyle, yani küfürlerini gizleyip iman ve amel göstererek kandırmaya çalışırlar. Hem Allah'ı hem iman edenleri. Fakat ne Allah'ı ne de iman edenleri kandırabilirler. وَمَا يَخْدَعُونَ اِلَّا أَنْفُسَهُمْ. Ancak sadece kendi nefislerini kandırırlar. Allah'ı kandıramadıkları gibi müminleri de kandıramıyorlar. Neden? Çünkü Allahu Teala müminlere de feraset veriyor. Müminlere de işte bu ayetlerde olduğu gibi Tövbe suresinde, Münafıkun suresinde, diğer surelerde olduğu gibi müminlere münafıkların vasıflarını en ince detaylarına kadar tanıtıyor. Müminler çoğu zaman veya iş uzadığı zaman kimin samimi Müslüman, kimin münafık olduğunu anlayabiliyorlar. Davranışlar belli çünkü. Kendilerini saklamaya çalışsalar da Allah onların kokusunu dışarıya veriyor. Onun için kısa vadede bazı insanları kandırsalar bile, Müslümanlar arasından bazı insanlar merkezden uzak, ilimden uzak, Müslümanların işleriyle ilgilenmekten uzak bazı insanlar kıyıda köşede sadece kendi işiyle, kendi diniyle meşgul olan bazı insanları kandırsalar bile, asıl itibariyle feraset sahibi, işe hakim olan müminleri kandırmaları da çok mümkün değildir. Bilirler müminler, ona göre davranırlar. وَمَا يَشْعُرُونَ, bunun şuurunda da değiller. Yani bunun hiç farkında bile değiller. Şuur kelimesi işin başındaki ince his demek. Bilginin, marifetin, dirayetin, akletmenin öncesinde bunların ilk aşaması olan his. Gözle, kulakla, koklamakla, öyle mi, dokunmakla insanların bir şeyin yavaş yavaş farkına varması manasında. Yani bilginin ilk aşaması önce kişi şuuruna varır. Ondan sonra o şuuruna vardığı şey zaman içerisinde delilleri oluşursa bilgiye döner, ilme döner.
Bu yine Arapçanın inceliklerindendir. Mesela incelik manasından dolayı saça da şa'r denir. Mesela arpaya da şa'r denir. Bunun da tarif ederken dilciler iki ucundaki buğdaya göre arpanın iki ucundaki incelikten dolayı arpanın duruşunu bilirsiniz. İncelikten dolayı arpa denmiş, yani şa'r denmiştir denir. Türkçe'de kullandığımız kelimedir aynı zamanda bu. Şuursuz adam derler mesela. Şuuruna varmamış derler. Şiir kelimesi, şiir de buradan gelir. Dildeki incelikleri kullandığı için şaire şair denmiştir. Evet, şair dilin inceliklerini kullanıp edebi bir eser ortaya koyduğu için yaptığına şiir, yapana da şair denir. Şuur kelimesi de buradan geliyor. İnceliğini fark edememişler bunlar. Kandırmaya çalışıyorlar Allah'ı ve müminleri ama kendilerini kandırıyorlar. Niye kendilerini kandırıyorlar? Çünkü onlar dünyayı sadece bu dünyadan ibaret zannediyorlar. Hayat bu dünyada. Affedersiniz, aklı olmayan hayvanlar gibi yiyeceğiz, içeceğiz, eğleneceğiz, şehvetleri tatmin edeceğiz, sonra öleceğiz, toprak olacağız. Böyle düşündükleri için aldanıyorlar onlar. Halbuki mümin insan bu dünyayla sınırlı olmadığını, asıl hayatın bu dünyadan sonra, öldükten sonra başladığını bilir. Yani ölüm bitmek değil başlamaktır. Ölüm nihayet değil başlangıçtır. Müminin Kur'an ve sünnetten öğrendiği budur. Allah ve Resulünden öğrendiği budur. Bu münafıklar buna yakinen inanmadıkları için. Halbuki önceki ayet-i kerimede Amenna billahi ve bil yevmil ahiri. Ahiret gününe de iman ediyoruz diyorlardı. Ama Allahu Teala onların o iddialarını da çürütüyor. Çünkü onlar ahirete imana yakışır şekilde davranmıyorlar. Çünkü onlar ahirete gidecek gibi hareket etmiyorlar. Sadece bu dünyada ne kandırabilirsek, ne aldatabilirsek, neyi çarpık gösterebilirsek bunu kar zannediyorlar. Bundan daha büyük bir aldanma var mıdır? Diğer bir yönüyle insanlar arasında düşünün, birisi birisini kandırmaya çalışıyor. Diyelim ki Hamza İsmail'i kandırmaya çalışıyor. Ama İsmail Hamza'nın kandırmaya çalıştığının farkında.
Farkında ama sesini çıkarmıyor. Bakalım iş nereye varacak? Ne yapacak? Ortaya bir çıksın. Bu durumda bildiği halde çaktırmayan İsmail mi kandırılıyor? Yoksa İsmail'in bildiğinden haber olmayan Hamza mı kandırılıyor? Kendini kandırıyor. Değil mi? Halbuki İsmail bunun farkında. Ama bir netice bekliyor, bir sonuç bekliyor, bir mühlet veriyor. Aynı durum burada da geçerli. Allah gaybı bilendir, kalpleri bilendir, niyetleri bilendir, her şeyi bilendir. Gizli açık ne varsa, küçük büyük ne varsa, zerre kürre ne varsa hepsini Allah-u Teala bilir. Allah'ı kandırmanın imkanı var mı? Yaptığı amelin Allah'ı kandırmaya çalışmak olduğunu da biliyor. Ama kendisi farkında değil. Şuursuz. Gününü kurtarınca, Müslümanlara karşı olayı kotarınca ha bu adam akıllı oluyor, uyanık oluyor, zeki oluyor falan filan. Halbuki kendisi tuzağa düşmüş, ava giderken avlanmış. Bundan daha ahmak, daha aldanmış bir insan var mıdır? İşte münafıkların durumu budur kardeşlerim. يُخَادِعُونَ اللّٰهِ وَالَّذِينَ آمَنُوا. Allah'ı ve iman edenleri kandırırlar. وَمَا يَخْدَعُونَ اِلَّا أَنْفُسَهُمْ. Ama ne var ki sadece kendi nefislerini, kendilerini aldatırlar da وَمَا يَشْعُرُونَ şuurunda değiller, farkında değiller. Bu derecede de bu insanlar ahmaktırlar. Bunların böyle yapmalarının bir sebebi de fi kulubihim marad. Kalplerinde hastalık vardır buyuruyor Rabbimiz. Bunu da yine diğer ayetlerle beraber önümüzdeki derslerde görelim inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebina Muhammed ve alel murselin. Subhane Rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin.